Vay Kerem komiser, ne oldu ya? Hangi rüzgar attı seni buralara? Kötü büyücü, lütfen bana yardım et. Çok büyük bir problemim var. Hiç kimse bana çare olamadı. Tek çare olacak insan sensin. Anlat bakalım Kerem komiser, neymiş senin derdin? Kötü büyücü, başım çok ağrıyor ve aylardır geçmiyor ve şiddetini her gün arttırıyor. Lütfen bana bir iksir yap ve yardım et. Vay, demek başın çok ağrıyor. O zaman al bakalım şu iksiri ya. Birazcık da biz iyilik yapmış olalım. <laughs> Ha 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 ha. Çok sağ ol ya kötü büyücü. Lok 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 lok. Aa, ne oluyor bana? Hayır, olamaz. Ne verdin bana kötü büyücü? Hayır.
Az sonra.
Kerem komiser aşkım hala uyuyor musun? Hadi kalk, yemek hazır.
Hadi anne ya, okula geç kalıyoruz ya. Hadi yemek yiyelim de okula gideceğim. Evet anne ya, baksana babam hosur hosur uyuyor. Okula geç kalacağız.
Tamam tamam çocuklar, sakin olun. Geldim. Hadi aşkım oturalım, yemek yiyelim.
Ya baba ya, ben de okula gidecektim. Bana da çanta alacaktım. Bana çanta niye almadın?
Alırız kızım ya. Abinin çantasını kullanırsın bugün. Yarın alırız, merak etme. Ben işten dönerken alırım.
Kerem komiser yine geç uyandın ya. Hadi işe geç kalacaksın. Hadi çocuklar siz de okula gidin. Yemek falan okulda yersiniz.
Tamam anneciğim, hadi görüşürüz o zaman. Biz gidiyoruz.
Hadi aşkım, o zaman ben de işe gidiyorum ya. Hadi akşam görüşmek üzere, bay bay. Kerem komiser, böyle aceleyle nereye gidiyorsun ya? Aa şey zengin abi, karakola çok geç kaldım ya. Acilen gitmem lazım. Ya gidersin gidersin ya. İlk gel bir çay ısmarlayayım ya. Çay içelim. <laughs> Ya zengin abi, karakola gitmem lazım. Çok geç kaldım. Hadi sonra içeriz çayımızı. Tamam tamam Kerem komiser ya. Hadi o zaman kolay gelsin. Sağ ol abi, görüşürüz. Hadi akşam görüşmek üzere, bay bay.
Komiserim, komiserim, lütfen acil bir durum var. Sizin gelmeniz lazım.
Ahmet polis, ne böyle acele acele ya sabahın köründe? Daha karga kahvaltısını yapmadı. Ben daha açım ya, yemek yiyeceğim.
Komiserim ama çok önemli bir görevimiz var. Hırsızlar markete girmiş.
Ne, hırsızlar markete mi girmiş? O zaman tüm ekiplere haber ver. Hadi marketin önüne gidiyoruz. Eee Ahmet polis, marketin önü bomboş, kimse yok.
Komiserim size bir Nisan şakası yaptık ya. <laughs>
Ahmet polis, benimle dalga mı geçiyorsun ya sabah sabah? Vallahi seni sürerim ha.
Komiserim ya, lütfen kızmayın ya. Şaka yapalım dedik arkadaşlarla.
Aa Ahmet polis, vallahi şakanın hiç sırası değil. Çok başım ağrıyor ya. Benim bir doktora gitmem lazım.
Ah Kerem komiser, şakamızdan çok memnun kaldınız bakıyorum da. <laughs>
Ahmet polis var ya, şakana falan başlatma.
Karakola geleyim göstereceğim sana. Şimdi bir hastaneye gidiyorum ben.
Tamam komiserim, geçmiş olsun ya. Hadi karakolda görüşmek üzere.
Doktor bey, doktor bey, başım çok ağrıyor ya. Lütfen bana yardım edin. Muayene edin beni.
Kerem komiserciğim hayrola ya, ne oldu sabahın köründe geliyorsunuz böyle?
Ya doktor bey, başım çok ağrımaya başladı bir anda ya. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Ya Kerem komiser, bir çaresini bulalım bulalım da bizim elimizde hiç ilaç kalmadı ya. Doktorlar çaresiz.
Evet Kerem komiser, hiçbir tedavi yolumuz kalmadı. Hastane bugün kapalı.
Ya hemşire hanım, bu dükkan mı ya? Hastaneyi nasıl kapatıyorsunuz?
Maalesef Kerem komiser, hastanedeki tek doktor benim. O yüzden de istediğim gibi kapatır açarım. <laughs>
Ya doktor bey, beni iyileştirin öyle kapatın ya. Başım çok ağrıyor.
Maalesef Kerem komiser. Hadi görüşmek üzere, bay bay.
Tekrardan geçmiş olsun Kerem komiser. Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz.
Ya hastayım diyorum, iyileştirmiyorsunuz. Bir de bizi seçtiğiniz için teşekkür ediyorsunuz ya. Dalga mı geçiyorsunuz adamla? Zaten başım çok ağrıyor. Sizle hiç uğraşamayacağım bugün. Ya başım çok ağrıyor ya. Aa, ne yapacağım ben şimdi ya? Başım çok ağrıyor. Kerem komiser, karakolda değilsin ya. Ne oldu? Hayırdır, bir şey mi oldu? Evet fakir. Başım çok ağrıyor. Hastaneye gittim ama hiçbir şey vermediler bana. Tatildelermiş. Allah Allah ya. Kerem komiser, senin niye başın ağrıyor? Senin acilen bir inek sevmen lazım. İnek sevince başın ağrısı geçer. Fakir gerçekten mi ya? Öyle yapınca geçiyor mu? Evet evet Kerem komiser. İneği seversen baş ağrın geçer. Aa fakir çok sağ ol ya. O zaman ben hemen bir inek bulup sevmem lazım. Hadi görüşmek üzere, bay bay. Gel bakalım inekçik. Başım ağrıyor ya. Birazcık sevmem lazım seni.
Ay, ay, ay.
Yahu Kerem komiserciğim, ne yapıyorsun, eşeği seviyorsun ya? Evet hala aga ya, sorma. Benim başım ağrıyor da fakir dede de bir tane inek bul sev geçer. O yüzden sevmem lazım. Ya Kerem komiserciğim, dalga mı geçiyorsun benimle? O inek değil ki, eşektir o, eşek, eşol eşek. Aa eşek mi bu ya? Ben de diyorum niye ay ay diyor. Demek ki eşekmiş. Allah'ım ya Rabbim ya, şehrimizi kimlere emanet ediyoruz ya? İnek diye eşek seviyor ya. Ya halo aga, nereden bileyim ya, inekle eşek aynı, dört ayaklı işte. Ya Kerem komiserciğim, fakir seni kandırmış ya, yok öyle bir şey. Ne, öyle bir şey yok mu? Ulan fakir var ya, seni ilk bulduğum yerde tutuklayacağım. Ya halo aga, başımın ağrısı geçmiyor. Ne yapabilirim acaba? Çok başım ağrıyor. Ya Kerem komiserciğim, onun çözümü çok basittir ya. Dondurma yiyeceksin. Dondurma yersen başın ağrın geçer. Aa gerçekten mi halo aga ya? O zaman ben gidip dondurma yiyeyim.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz, bay bay. Oh, dondurmamı da aldım. Bu sıcak havada da çok iyi gidiyor ya. Oh, çok güzelmiş ya dondurmada.
Aşkım ne yapıyorsun burada ya? Niye karakolda değilsin? Ne oldu hayırdır?
Aslı polis, görmüyor musun ya? Dondurma yiyorum. Oh, çok da güzelmiş. Çok başım ağrıyor ya Aslı. O yüzden dondurma yememi söylediler. Ben de dondurma yiyorum.
Kerem komiser aşkım kim sana öyle bir şey söyledi ya? Yok öyle bir şey ya. Niye kandırıldın?
Ne? Yok mu öyle bir şey? Ulan halo aga, ulan halo aga, sana göstereceğim var ya. Kandırdı beni ya.
Aşkım hastaneye gittin mi? Hastaneye git bir ilaç yazsınlar bari.
Ya aşkım gittim gittim de kapalılarmış. Sanki market işletiyor, kapatıyor. Neyse ben çözümünü biliyorum. Kötü büyücünün yanına gideceğim.
Ya aşkım sakın öyle bir şey yapma. Kötü büyücü çok tehlikeli. Onun yanına gitme.
Aslı polis, yapacak hiçbir şey kalmadı. Ben bari gideyim kötü büyücünün yanına da bana bir büyü yapsın, iyileşeyim ya.
Tamam Kerem komiser aşkım lütfen dikkat et kendine. Hadi bana da haber ver tamam mı?
Tamam tamam Aslı, sen hiç merak etme. Birazdan geleceğim karakola zaten. Al bu dondurmayı da sen ye. Vay Kerem komiser, ne oldu ya? Hangi rüzgar attı seni buralara? Kötü büyücü, lütfen bana yardım et. Çok büyük bir problemim var. Hiç kimse bana çare olamadı. Tek çare olacak insan sensin. Anlat bakalım Kerem komiser, neymiş senin derdin? Kötü büyücü, başım çok ağrıyor ve aylardır geçmiyor ve şiddetini her gün arttırıyor. Lütfen bana bir iksir yap ve yardım et. Vay, demek başın çok ağrıyor. O zaman al bakalım şu iksiri ya. Birazcık da biz iyilik yapmış olalım. <laughs> Ha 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 ha. Çok sağ ol ya kötü büyücü. Lok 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 lok. Aa, ne oluyor bana? Hayır, olamaz. Ne verdin bana kötü büyücü? Hayır.